Merhaba. Bu soruyu da anlatayım, ondan sonra kapatayım dedim. İçime sinmedi. <laughs> Şimdi bu soruyu çözerken birazcık böyle bir matematik hilelerinden faydalandım. Haberiniz olsun, tamam mı? Şimdi dedim ki ben şunun şu hızı V sin alfa biliyorsunuz ki. Buraya çıkma süresine de t dedim. Tamam mı? Buradan buraya gelme süresi de on eksi t. Bu arada soruyu bir okuyun. Şöyle bir bakın. Tamam. Şimdi V sin alfa ile atıldı. Şu yukarı kadar geldi. Yukarı çıkma süresi için V sin alfa bölü G, yani V sin alfa bölü on biliyorsunuz ki işte yirmi ile atıldığında iki saniye çıkıyor. otuz ile atıldığında üç saniyede çıkıyor. Yani dikey bileşeni yerçekim ivmesine bölüyoruz aslında. Bu T. İşte bunu yazdım bir kenara. Sonra şuradaki H yüksekliğini tanımlamak istiyorum. Buradaki H yüksekliği de zaten burasını T kadar sürede aldıysa bu tamamı da T kadar sürede olacak dedi. Dolayısıyla H eşittir bir bölü iki G T kare dedim. Bunu da yazdım. Yani beş T kare şeklinde. Sonra şuradaki yüksekliği biliyoruz biz, değil mi? Şuradaki. Saat geç oldu. Ben az önce o yüzden takıldım bayağı. Bu yükseklikte H eksi üç yüz. Bunu nasıl yazabilirim? Yine aynı şekilde şu yükseklik şuradan şuraya serbest düşme olduğunu farz eder, yani biliyoruz. bir bölü iki yani beş t kare yazacağım. T karenin yerine de ne yazacağım? on eksi t'nin karesi diyeceğim. İşte buradan da elime bir denklem gelecek. Şurada h'ın yerine beş t kare yazıyorum. beş t kare eksi üç yüz eşittir beş çarpı yüz eksi yirmi t artı t kare dedim. Şurayı hemen beş ile sadeleştirdim. T kare eksi altmış eşittir yüz eksi yirmi t artı t kare. Burada t kareler birbirlerini götürdü mü? yirmi t'yi bu tarafa attım. Bu tarafta yüz eksi yüz artı altmış, yüz altmış. T buradan sekiz saniye geldi. İşte bu kadar. T burada sekiz saniye ise bu buradan buraya sekiz ile geldiyse demek ki burası seksen oluyor. Biz ilk başta öğrencilerle soruyu çözerken de bu kısım var zaten. E, demiştim ki burada sabit hızla hareket yapıyor. on saniyede altı yüz metre yol alıyorsa saniyedeki hızı altmıştır. Bu. <laughs> Tamam. Bunu da yaptık, bunu da yaptık. Yukarı doğru seksen, yatayda da altmış ile atıldıysa o zaman bileşkesi yüz oluyor. İşte böyle. Güzel değil mi? Tatlı bir soruydu.
Umarım bu soru çözümleri sizin için faydalı olmuştur. İnşallah öğrencilere de olmuştur. Öğrencilerime de. Bence oldu gibi hissediyorum ama. Peki videoyu kapatıyorum şimdi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs>